Dostlarım, yeni bir videodan daha hepinize tekrardan selamlar.
Aleykümselam lan.
Tekrar hoş geldiniz. Bu videomuzda simya setimizi tamamen tamamladık ve Yohara'ya ilk adımımızı attık diyebilirim. Çok fazla şekilde çarımızı denemeye çalıştık, farm gelirlerine bakmaya çalıştık vesaire vesaire diyerekten çok fazla bekletmeden size video almak istiyorum. Geçmeden önce bir beğeni bırakır, kanala abone olur ve de bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. O zaman keyifli seyirler diliyorum. Evet beyler, bu yaptığımızdan belki pişman olacağız ama ben bu Onyx'i takmaya karar verdim. Gerçekten piyasada bulamıyorum. Bütün sunucuları araştırıyorum vesaire. Söylenenlerin fiyatları o kadar absürt fiyatlar ki almak istemiyorum.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın abi?
Ben bu Onyx'i takacağım. Bu Onyx'ten yeterli verimi alacağıma inanıyorum. Gerekli itemleri dizdikten sonrasında deneyeceğiz bakalım, deneyeceğiz. Hatta ben şu anda bu Yakut'u savunma yapmadan bir şekilde Yohara'ya girmeye çalışacağım. Az önce bu arada attığımız eldiven de buymuş beyler, taşı yani birazcık yanlış bir eldiven atmışız.
Senin kafanı s**.
Sizlerle birlikte bu Onyx'imizi takalım beyler. Şuradan e, şu ejderha kerpetenini alalım. Abi Young Mon yokmuş. Yani ejderha kerpetensiz sökeceğim. Zaten çıkmıyor. Eski Onyx'imiz de bu şekildeydi zaten. Ya bunu takacağız. on altı blok ve on altı oklardan korunma alacağız. Ben de oklardan korunma ve blok üzerine dizeceğim karakteri. Delici vuruştan da korunmaya çalışacağız bu şekilde. Ha biliyorum yani problem. Delici vuruşun şart olduğunu biliyorum beyler. Ama yok, piyasada delici vuruş dirençli on x blok. Şu an bir tane var delici artı bloklu. Abi fiyatı altı yüz won. Yani gerçekten fiyatı altı yüz won. Kritik vuruş direncinden de olmak istemiyorum aynı zamanda. Bosslardan kritik vuruş direnci yemek istemiyorum. Bu şekilde ben bunu takmak istiyorum. Şunu da şu şekilde çıkaracağım abi. Zaten bu şekilde de yanıyor. Her türlü yanıyor yani bu. E T P'si geldi. Direkt çıkarttık. Bunu da takıyoruz artık. Ve simya panelimiz full kusursuz olmuş oldu.
Hala hoppala. Oh.
Yani pişman olursak beyler ben buna gider bir tane kerpeten bulurum, çıkarırım. E, o şekilde tekrardan delici vuruş dirençli bir on x takarız. Ama şu anlık elimizdeki bu olduğu için bunu takmak mecburiyetindeyiz. Başka da bulamadığımız için yani şahsen. E, ileride bulduğumuzda bunlar değişecek beyler. Şunu bile absorbeliğe çekeceğiz yani. Bu şekilde simyalarımız şu anlık oldu. Denebilir mi bilmiyorum. Burada eksik olan şeyler var karakterde ama şu anda full kusursuz paneli elde etmiş olduk tabii ki. Çok hızlı bir süreçte elde ettik. Bir ay bile geçmedi beyler. Bir iki hafta içerisinde bütün simyalarımızı kusursuza çekmiş olduk. Tabii şanslıydık da bu noktada. Şanssızlık diyemem yani, güzeldi de şansımız. Ee, buna da bir eş bulursak veya kendimiz deneriz diye düşünüyorum. Muhtemelen bin beş yüz ona ben asla almam abi. Seteror savunmaya asla vermem yani. Giderim kendi keyfime keyfime alev atarım yani. Gelmese de gelmez, bin beş yüz won'da on iki kere denemişim. Üstüne bir on iki daha denerim. O şekilde getiririm. Gene getirmiş oluruz yani. Şu anlık bu şekilde olacak simyalarımız Yohara'ya girdiğimizde. Bakalım bu şekilde karakteri bir deneyeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim karakterimiz adına. Şimdi birkaç item ayarladım beyler. Onları da sizlere göstereyim. Şu şekilde bir kolye yaptık. iki K beş kritikli falan, tamlıklı falan. Şöyle bir küpe ayarladım. yirmi şeytanını kendimiz getirdik. Bunun zaten efsunlamasını görmüşsünüzdür. on tamlık veriyor artı yedi. Bu gayet güzel. Şöyle bir tane on beş şimşek on derece. Maalesef yakaladığımız efsun bu şekilde oldu. on beş şimşek on derece kaldı böyle yani. Hip absorbe yakalayamadım. Altın toptan çıkarıp atıyorum bildiğiniz gibi. Eldivenimiz on iki tamlıklı üç absorbeli.
Zırhımız değil. Bu zırh, bu zırh değil abi. Biz nerede biz? Bir tane bir zırh yapacağız şimşekli muhtemelen ama nasıl yapacağız? Hangi zırh yapacağız bilmiyorum. Rüzgarlı var iki tane. Bunu belki bozarım. Bu da hiç işime yaramaz. Yani savunmadan gerçi düşürmek istiyoruz savunmamızı. Şöyle on beş şimşek on oklardan korunmalı bir tane korku maskesi aldım. on beş oklardan korunmayı da ayakkabımızdan aldım. Şuraya da bu kostümlere de ne geldi onları da göstereyim. Buna on beş şimşek on ip absorbe geldi beyler. Buna da on beş şimşek on oklardan korunma geldi. Bu şekilde bakalım karakterimiz böyle. Şu an rüzgarlı setimiz güzel. Rüzgarlı setimiz gerçekten güzel ama şimşekli setimiz birazcık kötü durumda. Onları da ayarlayacağız yavaş yavaş bakalım. Evet, şuradan bir tane de on beş günlük güçlü lollipop indirelim karakterimize ve set bonusumuza bir bakalım neler gelecek set bonusu olarak. Kostümlerden beş ortalama yalan mı değil mi onu da ben de merak ediyorum. Denemek istiyorum. Bu şekildeyken set bonusumuz yüz X P beş beceri. Pet'le çağırdığım zaman yüz elli X P beş berserker beş de beceri. beş ort değilmiş ama beş berserker de aynı mantıkla çalışıyor diyebiliriz tahmini. E, güzel bir bonusu var. Bakalım bu şekilde kullanacağız şu an karakterimizi. Şuradaki petimizde bir doksan altı level yapalım bakalım. E, kaç tane lokma artılayacak bilmiyorum ama şu şekilde besleyeceğim. iki üç tane daha gittiğinde sanırım yeterli olacak. Şu karakterden alıyorum lokma artılarımı. Bayağı da var elimde. Bunu yüz beşe kadar götürebiliyoruz bu şekilde. Şimdi bunu biz bir e, doksan altı level yapalım. Ne kadar bir artış sergileyecek pet burada bilmiyorum. on dört nokta yedi E P'miz var. Bir tane daha mı ihtiyacın var kankam? Bakalım. Gene mi ihtiyacın var hala? Bir tane daha alıp geliyorum hemen. E hadi artık ol diyerekten şöyle yediriyorum. on dört nokta. E bu neymiş? on dört nokta yedi hala. Bitmiş. Şurayı da gideyim bir mama çekeyim doldurayım abi. Şey yapmayalım. Lokma artılı yemeyelim yani. Bunun içinde. Evet, üç tane de mama çektim geldim. Şu anda atlamış olması lazım. on dört nokta yediden. E tabi o değişmiyordu. Bu değerler değişiyordu. Doğru. Evet abiler, şuradaki şimşekli zırhımızı şimdi bir basalım. Artı altı yapmaya çalışacağım bunu. Şu şekilde bir param da çok az kalmış gerçi üzerimde. Onu da bir takviyelerim ben şimdi şöyle bir artı beş artı altı olmaz ise tabii ki artı beş artı altı olmadı. Bir yangımızı ve mitrimizi takviyeleyip gelelim tekrar. Evet, tekrar artı dört yaptık. Bakalım abi artı altı olmasını istiyoruz. Hiç artı beş bile olmuyor item. Yani bir şekilde olacak ama bakalım artı altı yapabilecek miyiz? Yani artı sekiz istediğimizde <laughs> artı sekiz olmuyor. Artı altıyı çok rahat bir şekilde geçiriyoruz. Artı altı istediğimizde tamam şöyle artı beş. Şöyle direkten artı altı oldun. Olmadın. Tekrar bir artı beş olur musun? Olmadın. Ben birazcık daha mitril alacağım. Yapacak bir şey yok. Son param bu arada bu yetmiş M. Son param. Bayağıdır oyuna giremiyorum. Bu şekilde mitrillerden birazcık daha alalım bakalım. Şöyle artı beş. Şu şekilde de artı altı ol bitsin. Abi artı altı ol artık ya ama. Ol yani artık ama. Artı beş gene geldi. Son artı altı denemem artık deneyemem başka. Gene olmadı. Şu şekilde tekrar artı beş olursa bir kere daha belki deneriz. Öyle kaldı. Artı dört kaldı beyler. Yapacak bir şey yok. Paramız bitti yani. Olmadı. Artı altı yapamadık. O kadar item elimizden geçti ama bir item artı altı yapamadık. Evet, bu şekilde kalsın. Uğraşamam hiçbir şekilde. Evet, başlangıç için eldivene artı dört düz taş eklemeye karar verdim beyler. Belli başlı yerlerde statülerimi karşılasın diye. Ee, bunun sebebi de kendim gidip artı dört taş düşürebildiğim zaman bunun eldivenlerini o şekilde artık değiştiririz ama şu anlık böyle bir bütçemiz yok. üç kere yaktım. Dördüncü de yandı abi. Beşinci de yandı.
Altıncı da yandı. Bu ne kanka? Bu nasıl bir şey ya? Böyle bir şey var mı gerçekten? altıda sıfır yaktık. Bunu, ya ben taş ekleyemiyorum bu itemlere. Hani anlayamadım yani gerçekten. E, artı üç taş var mı diye bakıyorum. Bu şekilde bunlardan alıp eklemeye çalışacağım. Yani çünkü geçmiyor kanka. Gerçekten geçiremiyorum yani. E, tek S T R gelse bile ne yapayım, geçmiyor abi. Bu, bu kadar bela mıymış yani, anlayamadım. Şöyle bir üç tane bakalım, artı üç taş deneyelim. Bunlar geçecek mi? Kırdık. Bu da kırıldı. Abi bu da kırıldı. Lan ne oluyor oğlum? dokuz tane taş ekledim. dokuz da kırıldı lan. Böyle bir şey var mı?
Amına koyacağım ya.
Evet, şimdi şöyle gene bir boss daha buldum beyler. Son canlarında gene eldiveni takacağız. Bakalım artı dört taş veya e, demirci taşı alabilecek miyiz? Bu kaç sanırım dördüncü veya beşinci boss'umuz son canlarına yaklaştı. Ben şöyle bir eldiveni takayım öncelikle. Şu anda gördüğünüz gibi markasız çok rahat bir şekilde boss'u ve metinleri kesebiliyoruz zaten. Hadi öyle artık. Şeytani pala artı yediyi gördüm. E, gece cedeti gördüm de öldük. Eldiveni taktığımızda tabii sıkıntı yaşıyoruz ve artı dört taş da göremedim beyler. E, maalesef demirci taşı da yok. Gene boş bir drop diyebilirim. Olsun, gene yanında aldıklarımız tabii ki güzel. Tamlık vesaire. Şurada aslan kılıcı artı yedi vesaire. Fena şeyler değil gene de. Evet dostlar, şimdi karakterimizi Yohara'ya getirdik. Bildiğiniz gibi uzun süredir de ben bu map'te farm yapıyorum. E, yılan metni kesiyorum burada abi. Çok da çokça da bir şeyler düşürdük. Gördüğünüz gibi parça sayısından anlayacağınız gibi on dokuz tane sarı parça düşmüş zaten. Şimdi karakterimizin bu noktadaki e, öncelikle markalı hasarını denemek istiyoruz. Çift markalı şekilde dayanma şeklini denemek istiyoruz beyler. Öncelikle şu anda çift markalı şekilde keseceğim bu metni. Birazdan da beş dakika sonra markalarım bitecek. Şu ana kadar hep markasız kestim. İlk kez bir marka patlattım. Ondan son dakikalarında kayda girip sizlere çift markalı nasıl kestiğimizi göstermek istedim. Bu şekilde kullanıyorum. Rüzgarlı ayakkabı takmıyorum. E, şunları da bir yenileyelim. Gerçekten aşırı derecede on x'teki delicinin yokluğunu hissediyorum. Ama elimizdeki olan malzeme buydu maalesef ve bu şekilde farmlayacağız. Ve ben delicinin yokluğunu alacağım yakutla veya petle beraber kapatacağıma inanıyorum. Stun yediğimiz zaman canımız çok fazla miktarda oynuyor. Şu anda markalı şekilde metni bir miktar eritiyoruz. Metni hasarımız otuz üç K civarlarında. Gördüğünüz gibi bu kadar hızlı bir şekilde metni kesebiliyoruz. Markasız olduğumuzda hasarımız tabii ki düşüyor. Şöyle arada bir şey yapmam gerekiyor tabii. Yaşam basmam gerekiyor. Arada da bir at skill atıp metnden uzaklaşıyorum. Slotlar çok fazla sersemletmesin diyerekten. Bu şekilde metnin canı dibe indiği zaman da şu an mesela üzerinde mini dal çağrılı. Tekrar bir at skill atıyorum beyler. Bunu gönderiyorum. Bunu çağırıp toplayan petimi de çağırıp metni patlatıyorum şu anda. Ataklı petimi ruh sırtına saklıyorum şu anda. Ataklı bir toplayan petim var. E, derece direncimiz olsa burada hiçbir şekilde zorluk çekmeyeceğimize eminim bu arada beyler. Tamam, canı dibe kadar indikten sonrasında beyler. Şu an bir sersem yedim. Gördüğünüz gibi sersem yediğimde ne kadar canının azaldığını görebiliyorsunuz. Bir tane hırsız eldiveni takıyoruz ve ateş ankasını çağırıp tekrar dönüp metne dalıyorum. Tüm drop'u da toplamış oluyorum bu şekilde.
Şu anlık düzenimiz bu şekilde beyler. Şimdi de e, birazdan markam bitecek. Markam bittiğinde tekrardan kayda gireceğim. Oradaki metni de markasız bir şekilde nasıl kestiğimi göstereceğim. Yerde birkaç sağlam ip kalıyor. Onları da bu şekilde alıyorum. İlk başta mindalla kestiğim için kalıyor onlar da. Şöyle irade topazlarını falan alıyorum beyler. Bu arada gerçekten güzel drop'u var ama hiçbir şekilde artı dört taş alamadım. Boss falan da kestim birazcık. Şöyle beş tane boss kesmişiz. Demirci de alamadım. Artı dört taş da alamadım. E, pek şanslı değildik o konuda sanırım. altmış tane parıltılı istiridiyemiz oldu. Bunun içinden çıkan inciler gerçekten çok değerliler. Şu anlık güzel gidiyor gibi, bakalım. Ben tekrar marka bittiğinde kayda gireceğim ve sizlere göstereceğim. Evet, şu anda an itibariyle markam bitti. Hiçbir şekilde marka yok üzerinde gördüğünüz gibi. Markasız bir şekilde dalacağız metne. Ee, şu şekilde markasız dalarken, tabii markasız keserken metni yırtıcı aslanı bilmem gerekiyor. Marka eksini kapatmak adına. Burada bir metin vardı. Evet, şurada. Şu taraftaki metni gözüme kestirdim. Dalmaya başladım. Tabii rüzgarlı ayakkabı da takacağım bu noktada. Markasız kestiğim için hasarımı birazcık düşürmem gerekiyor. Şimdi metne olan hasarımız ne kadara düşmüş oluyor? yirmi K'ya kadar metne olan hasarımız gerilemiş durumda şu anda. Üzerimde gene mini dal çağrılı mı? Hayır pardon, ateş ankası olduğu için bu şekilde bunu tekrar mini dala çeviriyorum. Ve yirmi dört civarlarında vuruyoruz. yirmi dört K civarlarında bir hasarla markasız şekilde vuruyorum. Şu an gördüğünüz gibi çok bir oynama yok canımda. Çok bir farkı olmuyor marka ve markasız halinin. Markanın tek avantajı otuz iki K ile kesmiş oluyoruz. Açıkçası öyle söyleyebilirim. Rüzgarım tabii şu anda yüz otuz civarlarında, yüz otuz üç olması gerekiyor. Şöyle göstereyim. Markası da gene aynı mantığı uyguluyorum. Tabii markası daha rahat benim adıma şu anda. E, çünkü daha az canım gidiyor. Şöyle göstereyim. Canı gene azalsın birazcık daha metnin. Tamamen dibine doğru geldiği zaman tekrardan çıkıyorum içeriden. Bir kere daha azaltacağım canını bu arada. Değişim yapmadan tekrar bir skill atıp çıkacağım. Tamamen rahat olsun istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde azalttık. Şimdi burada eldiveni tekrar takıp petimi çağırıyorum. Markası da bu metni bu şekilde eritip kesebiliyoruz. Çok bir fark yaşamıyorum yani marka veya markasız olmak konusunda burada. Ee, tabii şu an karakterimiz aslında çok güçlü ama Yakut'umuzda savunma yok ve Onyx'imizde delici yok. Buna rağmen burada markasız bir şekilde rahat bir şekilde takılabildiğimi söyleyebilirim. E, tabii böyle otoya bırakayım atayım gideyim falan mantığı yok. Delici olmadığı için metne tıklayıp bırakamıyorsunuz. E, delicili bir Onyx yaptığım zaman da metne tıklayıp bırakıp gidebileceğime de inanıyorum beyler. Ben size böyle olur da artı dört taş falan düşerse şu an hep artı bir artı iki gördüğünüz gibi. E, bu neymiş? Artı bir gene. Yani hep artı bir artı ikiden gidiyoruz. Güzel bir drop alırsam ben size gösteririm. En sonunda burada ne kadar saat takıldığımı ve kaç won kastığımı da hesaplayarak karşınızda olurum. Evet, şöyle yaklaşık üç saat civarlarında bir farm yaptım. Hatta ne üç saati, dört saati geçkin, yani üçüncü enerjiyi bastım diyebilirim. Bu şekilde on beş on sekiz tane artı üç taş, bir tane artı dört taş düştü. Bu da boss'tan düştü. Taş konusunda pek şanslı olduğunu söyleyemem. yirmi dört tane sarı, bir tane sarı parlak parça düştü. seksen beş tane parıltılı istiridye ve bolca şu taşınabilir cedid cevheri düştü. Bunların ne işe yaradığını tam olarak kestiremiyorum. Aklımda bir şey var ama inip birazdan kazmayla deneyeceğim onları. Eğer direkt olarak cedid cevheri çıkmıyorsa, yani işlenmesi gerekiyorsa pek mantıklı değil uğraşmak bunlara. Gerçekten çok büyük zaman alır çünkü bunların hepsini kazmak.
Öyle bir problem var çünkü bunların topluları para ediyor. Bir aşağı inince deneriz onları. Yani parçalardan da on beşer falan düştü. Sağlam ip de ne kadar düştü abi? Bakıyorum iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, üstünde de yüz yirmi altı, dokuz yüz elli civarında da sağlam ip düşürdük beyler burada metin kırarak. Bu şekilde bir hasılatımız olmuş. Bunlardan yüzer tane, iki yüze yakın irade topazı vesaire düşmüş. Böyle bir hasılat elde etmişiz. Bolca bir bu otlardan falan var. Yılan deseni falan var. iki yüzlü gene bir kitap sandığımız olmuş. Bayağı bir deniz kızı sandığı vesaire düşürdük. Çırağın karizması, ilham falan bunlardan da var. Tamlık kitaplarımız falan var gene keza. Yani çok da kötü bir hasılat olduğunu düşünmüyorum. Ne kadar net bir gelir olduğunu bilmiyorum ilk kez geldiğim için buraya. Buranın net gelirini de daha sonrasında illaki hesaplamaya başlayacağız. Ben şimdi bugünlük farmı sonlandırıyorum beyler. Aşağı ineceğim, bir meleği kaydımı falan var, onları alacağım. Tekrardan bir ara ben geleceğim. Burada tekrar denemeye çalışacağım. Bu arada üzerimizdeki olan değişikliklerden bahsedeyim ufak ufak. Şöyle bir eldiven aldım. Kendi yılan eldivenime taş denedim. Yani görmüşsünüzdür kayıtlarda on iki on üç tane falan böyle bir art dört taş denememiz oldu ona. Hiçbiri geçmedi. Hepsi yandı bu arada. E, pazarda da böyle bir eldiven vardı. Benim burası için olan statülerimi sağlıyordu. Ben de bunu seksen won'dan aldım. Birazcık pahalı olabilir. Ama statülerimi sağladığı için ve güç eldivenine de ihtiyacım olduğu için. Çünkü o eldiveni basamıyoruz bildiğiniz gibi beyler. E, bunu bu şekilde almış olduk. Bir tane tılsım aldım. yirmi beş dünya, yirmi beş karanlık, dört savunmalı. yirmi de çölü var. Gayet güzel bir tılsım. on üç won civarlarından aldım yanlış hatırlamıyorsam. Başka da herhangi bir item değişikliğimiz olmadı. Üzerimizde iki tane emanet ürün var. Biri bu kostüm, bir de bu başlık. Bu ikisi de gerçekten çok güzel ürünler. Bunları da kendimiz efsunlayarak bu tarz buna benzer şeyler getirmemiz gerekiyor. Ee, gerçekten böyle şeylere ihtiyacımız var bizim de. Bunları da yapacağız dediğim gibi. Bakalım şu anlık durum bu şekilde. Ben bir ineceğim. Şu taşların hepsini muhtemelen dönüştüreceğim üzerimde güneş dedisi varken. Artı dördü belki dönüştürmem bilmiyorum. Bakalım. Şuradan bir miktar alayım. Ben buraya basayım, çıkartayım. Tekrar buraya gelecek olduğumuzda bunu basmamız gerekiyor. Bunu da artık bir alışkanlık haline getirmem gerekiyor. Ee, sizin de bildiğiniz gibi bunlar önemli yani gerçekten. üç tane bastım <laughs> mesela. Şu an çok gereksiz bir şey yaptım. Envanterimde üç yer kaplayacak bunlar. Şu şekilde dursunlar. Çok da problem değil. Şimdi gidelim taşlarımızı dönüştürelim bakalım. Nasıl gideceğini de bilmiyorum bu arada. <laughs> Evet bakalım. E şimdi geldik tekrardan Çiğ Usta'ya. İlk karşılaşmamızda pek e, güzel bir karşılama yapmamıştı bizlere. Şöyle birkaç tane dönüştürebiliyormuşuz. Buna dört tane istiyormuş. Artı dörtü dönüştürürken beş tane güneş jeti istiyormuş. yüzde otuzla bizim buradan altı tane almamız lazım. üçte birini aldığımızı varsayaraktan. İnşallah altı tane falan alırız diyerekten başlıyorum dönüştürmeye. İlk hata ikinci geçti. Birazcık hızlı yaptım. üç, dört, beş. Lütfen bir tane daha ver. üç, altı. Tam olarak altı tane aldık beyler. Artı dört taşa dönüştürmek istedim. Abi o da geçti. Çok güzel oldu. Şeytanların gücü taşı artı dört. Bunu da şimdilik satacağım. Şu anlık diğer eldivene taş atmak gibi bir bütçem kalmadı maalesef. Çok fazla harcamalar yaptık. Bunu da satarız. Gayet güzel oldu. Şöyle bir taş durumu almış olduk. Bunların tanesi bir won. Bunda beş won civarlarında olduğunu zannediyorum. Hatta daha fazladır muhtemelen.
beş altı won civarlarında olabileceğini düşünüyorum. Şimdi şu Jedit şeylerini denemek istiyorum. Bakır'a gideceğim. Orada bir kazma alıp deneyeceğim. Bakalım elimize kazmayı alalım, deneyelim. Neler olacak bundan da pek e, emin değilim. Evet, Dokbe amcaya da geldik. Şimdi buradan e, şu şeyi alalım bir marketten. Kazmamızı alalım bakalım. Bir tanesini çıkarayım. Deneyeyim. Ben zaten mantığını o zaman anlayacağım. Şöyle sis cedidi çıktı, hiç fark etmez. Şunu alayım ben, deneyeyim. Sis cedidi cevheri olarak düştü beyler ve kaç tane çıkmış? yirmi sekiz tane çıkmış. Yani sanırım düşündüğüm şekilde oluyor. Bunun yüz tanesiyle sis cedidi şeyine çevirip lonca bir şeyi bulup öyle işlememiz gerekiyor. Pek de mantıklı gelmedi o zaman bunlar bana yere atıp çöp etmelik bir ürünler olduğunu düşünüyorum. Ekstra bir şey olduğunu düşünmüyorum bu mantıkta iyi gidiyorsa eğer ki. Şöyle atalım hepsini biz buraya. Güneş çıktı mesela. Şöyle bir biz buraya event yapalım abi. Gene güneş çıktı yan yana. Bayağı bir güneş vesaire var. Güneşler gerçekten para edebiliyor. Gece ceditleri özellikle daha çok para ediyor. Gerçekten güzel paralar ediyor bunlar. Şu on üç tane de gece ceditimiz falan var. Güneşi de artık bosslardan falan kasmak daha mantıklı geldi yani bu şekildeyse eğer. Pek de bir anlamı yok abi bizim bunları uğraşmamızın, envanterimizde tutmamıza bile gerek yok diye düşünüyorum. Evet dostlar, şimdi bir cihibit çökmüştü. Ben de oyundan çıktım, birazcık ara verdim. Şimdi de ekmeğin yemeye geldi sıra. İncilerin fiyatları gerçekten çok yüksek. Buradan güzel bir inci drop alırsak gerçekten çok güzel olur diyerekten seksen beş tane parıltılı istiridye kasmıştık. Bunların hepsini bir açıyoruz abi. Bir tane kan kırmızı inci gördüm. Yapma, bu kadar kötü olma. Yapma. Abi bir tane mi inci aldık sadece? Ciddi olamazsın. Bir tane daha geldi. Hep kan kırmızı geldi yalnız ya. Hiç başka bir şey gelmedi abi. dört tane kan kırmızı inci aldık. Başka hiçbir şey alamadık beyler. seksen beş tane seksen bir tane taş parçası. dört tane de parıltılı kan kırmızı inci. Bunun beyaz incisi falan çok güzel para ediyordu ama bize maalesef çıkmadı. Ee, onun da fiyatına bakalım. Kan kırmızı inciler ne kadarmış? bir buçuk iki won civarlarında kan kırmızı inciler. Ya vallahi beyler girdim kurdum bir şeyler böyle. Ev kuponlarımız var bildiğiniz gibi on tane kaldı bu arada sadece. Tılsım falan aldık dediğim gibi. Buradaki tılsım falan aldık, bir şeyler aldık. Şu şekilde bir kalkan salladık. Yılan ipeklerini falan kurdum. Bir şeyler kurdum abi. B K'ları kurdum. Fasulye düşmüş bayağı bir, onları kurdum falan. Sağlam ipler zaten ölü artık yani sağlam ipten bize ekmek yok. Tamamlıklar falan da ölü. Buraların ekmekleri yenmiş tamamen. Bizim bir üst taraflara geçmemiz gerekiyor. Üst taraflar olan statümüz yettiği zaman da oralara geçeriz tabii ki. Şu anlık bu şekilde gördüğünüz gibi kurduk ürünlerimizi. Bakalım nasıl fiyatlara gidecek, gidecekler mi? Ben de merak ediyorum. Bilmiyorum. Pazarımızı bu şekilde açıyoruz. Ekrana kaydını gösteriyorum. Şimdi beyler az çok şu yeni gelen şebnemlerden de bir fikir edinmek açısından şöyle geldim. Birkaç tane şebnem üreteceğim. Çok fazla üretemiyoruz sanırım. dört tane bu şebnemden üretebileceğiz. Bakalım kaç dakikalık geliyor falan ben de hiç bilmiyorum. Toprak gücü mü üretsek, rüzgar gücü mü üretsek diye düşünüyorum şu anlık. Ee, rüzgar gücünü hiçbir şekilde kullanacağımı düşünmüyorum. Toprak gücü üreteceğim. İki tane. Bakalım ne gelecek bunlardan. İki tane rüzgar gücü üretelim artık. Bir de, bir de rüzgara karşı direnç özütü üretebiliyoruz. Bundan da üç tane üretebileceğiz. Üçünü de üretelim. Bakalım elimizde neler kaldı, neler oldu ben de bilmiyorum hiç neymiş bunlar. Bana ne diyor? bir dakikalık yüzde on toprak gücü sağladı bana. Hiç işime yaramaz gerçekten. on iki rüzgar gücü. on beş rüzgar dayanıklılığı üç dakikalık fena değil ama E, toprağın gücü artı yüzde on, on dakikalık. Bak bu güzel, bu fena değil. yüzde on toprak gücü iki dakikalık. Bunu çok beğenemedim. Yani çok fazla yer kaplayan olaylar bunlar. Bunları ne yapacağız bilmiyorum abi bunlar. Ama şu toprak güçleri belki Nethis'te falan kullanılıyordur yani. Güzel olabilir bunlar. Bu pazarın son halinde gösteririm tekrardan kayda girip neler satılmış neler gitmiş. Ben de sizlerle birlikte öğrenmiş olacağım. Bakalım ne kadar kar etmişiz. Evet kankalarım, bu videodan da bu kadardı. Diğer videolarda gelmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.
One shot, that's all you got. Take it right now before you get lost, yeah. One shot, that's all you got. Write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got. Could drop dead now of a fucking blood clot, yeah.